Evet, söylenen ifade öncelikle çarpma işlemine göre tersini alacağız. Eksi 9 bölü 1'in çarpma işlemine göre tersi eksi 1 bölü 9'dur. Bunun da eksi 3'e bölünmesi söyleniyor. Eksi 1 bölü 9'u eksi 3'e bölerken nasıl böleceğiz? Öncelikle işaretleri böleceğiz. Eksinin eksiye bölümü artıdır. Sonra bakın payındaki ifade 1 bölü 9 aynen durur. Bölme işleminde paydadaki ifade de ters çevrilerek çarpılır. 3 bölü 1'i ters çevirip çarparsak 1 bölü 3 diye çarparsak artı 1 bölü 27 çıkacaktır. Evet, Esma'nın söylediği doğrudur. Yaptığı işlem doğrudur. Peki artı 12'nin çarpmaya göre tersi artı 12 bölü 1'in çarpmaya göre tersi 1 bölü 12'dir. Bir kere bunu eksi 3'e böleceğiz. 1 bölü 12'yi artı 1 bölü 12'yi eksi 3'e böleceğiz. Bir kere artının eksiye bölümü eksidir. 1 bölü 12'yi aynen tutacağız. 3 bölü 1'i bölme durumunda olduğu için ters çevirip çarpacağız. 1 bölü 3 ile çarpacağız. Yani eksi 1 bölü 12 ile 1 bölü 3'ün çarpımı 1 bölü 36 olacaktır. Doğal olarak Atilla'nın söylediği ifade de doğrudur. Hangi öğrenci sonucu yanlış bulmuştur? Buna bakıyoruz. Eksi 15 bölü 1'in çarpmaya göre tersi eksi 1 bölü 15'tir. Biz bunu eksi 3'lü bir sayıya bölersek bakın hata burada çıkıyor. Eksinin eksiye bölümü artı olacak. Halbuki burada eksi verilmiştir. O zaman Asya'nın söylediği ifade yanlıştır. Cevap C seçeneğidir.